Sizin de söylemiş olduğunuz gibi daha önce çok fazla hocalarla çalıştım Avrupa'da. Tabii ki şu anda çalışıyor olduğumuz Tedesco ile çalışıyor olmaktan dolayı gerçekten çok ama çok mutlu olduğumu söylemek istiyorum. Gerçekten antrenmanlar üzerinde konuşacak olursak kaliteli, şiddeti yüksek antrenmanlar gerçekleştiriyoruz. Ve tabii ki bu zaman içerisinde de çok daha bunun da iyisi, bunun da daha iyisine geleceğini düşünüyorum. Çünkü hocamızın belli başlı prensipleri var ve o prensipleri uygulama konusunda çok daha iyiye erişebileceğimizi düşünüyorum. Hem ofansif anlamda atak yaparkenki pozisyonlarımız, hem defansif anlamda baskı yaparkenki pozisyonlarımız, birçok detayı aslında birlikte çalışıyoruz. Dolayısıyla onunla çalışıyor olmaktan dolayı mutlu olduğumu söylemek istiyorum. Ve tabii ki de bu fikirlerin gelişimi noktasında çok daha iyiye evrileceğimizi de düşünüyorum. Bu detayları daha da çok geliştirerek. Dolayısıyla çalışmaktan dolayı mutluyuz. Hocamızla çalışıyor olmaktan dolayı mutluyuz. Çok daha iyiye gideceğimizi düşünüyorum. Tabii ki de maksimum bir şekilde hocamızın bizden istediklerini yerine getirerek başarılar elde etmek, kazanmaya devam etmek istiyoruz.